1989 yılına kadar insanoğlu Güneş sisteminde bilinen bütün gezegenlere araştırmalar yapmak üzere uzay araçları gönderdi. Biri hariç. Plüton. Bir saniye, Plüton gezegen miydi? Bilim insanlarını ve uzay aşıklarını kutuplaştıran soruyu sorduk. Plüton neden gezegen değil? Gezegen değil ise ne? Birlikte bu soruları yanıtlayalım. Güneş sisteminin dışlanmış, örselenmiş, kalbi kırılmış gök cismini sizlerle birlikte ziyaret edelim. Kendisi 1930 yılında keşfedildi. Güneş etrafındaki yörüngesi çok şaşırtıcı. Bazı dönemler Güneş'e Neptün'den daha yakın olabilirken genellikle Neptün'ün arkasında vakit geçirir. 1990 yılında kendisine yakın bölgede iki adet gök cismi tespit edildi. Bu gök cisimleri Kuiper olarak adlandırılan yerde Plüton'un yakınındaki yörüngelerde bulunuyor. Gün geçtikçe bilim insanları Kuiper kuşağında daha fazla gök cismi keşfetmeye başladı. Bu keşif sayısı yüzlere ulaştı. Şimdi biraz daha geçmişe gidelim. 1801 yılına, Mars ve Jüpiter arasında dönen yeni bir gök cismi tanımlandığı döneme. İsmi Ceres. Zaman ilerledikçe bu bölgede yeni keşifler de ortaya çıktı. Ceres'in komşuları Pallas, Juna, Vesta. Saydığım yapılar o dönemde gezegen olarak kabul edilmişlerdir. 1845 yılına gelindiğinde bu bölgede yüzlerce yeni gök cismini keşfedilmesiyle birlikte Mars ve Jüpiter arasında kalan bu yapılara asteroid adı verildi. Bu bölgeye de asteroid kuşağı denildi. Geçmişte yaşanılan bu hikaye Plüton'un hikayesine benziyor değil mi? 2005 yılında Plüton'un gezegen sınıfından çıkarılmasını baskılayacak keşifler devam etti. Kuiper kuşağında yeni keşfedilen gök cismi Eris. Plüton ve Eris birbirine hacim olarak çok yakınlar. Eris'in kütlesi Plüton'dan %25 oranında daha fazla. O zaman Eris'i de gezegen sınıfına mı alacağız? 2006 yılında bir gezegenin hangi özellikleri taşıması gerektiği yeniden tanımlandı ve 3 madde belirlendi arkadaşlar. 1. Uzayda yer alan bir nesneyi gezegen olarak tanımlayabilmek için Güneş'in etrafında bir yörüngeye sahip olmalı. Plüton Güneş etrafında bir yörüngeye sahip. Bir turunu 248 dünya yılında tamamlasa da bu kriteri karşılıyor. 2. Kendi yerçekimi yapısını şekillendirebilecek büyüklükte olmalı. Yani form oluşturabilecek bir kütleye. Plüton bu kriteri de karşılıyor. 3. Mahallesinin en güçlüsü olmalı. Ne demek en güçlüsü? Bulunduğu bölgede tüm gök cisimlerinin kütlesini toplasanız yine de onun kadar kütleye ulaşılamayan.
Bu durumu örnekle açıklayalım. Dünyanın yörüngesinde binlerce küçük yapılarda asteroidler var. Dünyanın kütlesi etrafında bulunan asteroidlerin tamamının toplam kütlesinden 1.7 milyon kat daha fazla. Dünya mahallesinin en güçlüsü. Asteroidler dünyaya doğru gelseler dünya bu yapıları içine çeker. Tekrar dışarıya savurmaz. Çekim gücü buna izin vermez. Kuiper kuşağında bulunan Plüton haricindeki diğer gök cisimlerin toplam kütlesi Plüton'un kütlesinden 14 kat daha fazla. Plüton mahallesinin en güçlüsü değil. Maalesef 3. kriteri karşılayamadık. Fakat Plüton bir uydu da değil. Başka bir gezegenin etrafında dönmüyor. O güneşin etrafında dönüyor. Peki Plüton'a artık ne diyeceğiz? Cüce gezegen. Sevimli bir isim bence. Bahsettiğimiz Kuiper kuşağında keşfedilen Ceres, Eris de cüce gezegen sınıfındalar. Bu kuşakta 200'den fazla cüce gezegen olduğu tahmin ediliyor. Plüton'un neden gezegen olarak adlandırılmadığını artık anladık. Bize okul yıllarında öğretilen Güneş sisteminin 9. gezegeni değil artık. Üzücü. Videomuzu onu görmeden bitirmeyelim. 2006 yılında New Horizons, Yeniufuklar, Plüton'u incelemek üzere uzay yolculuğuna başladı. Plüton'a ulaşmak için 9,5 sene uzayda seyahat etti. 14 Temmuz 2015 yılında Plüton'un yakınlarına gelen bu uzay aracı bize o güzelliği detaylarıyla gösterdi. Hazır mısınız? Size Plüton'a aşık olmak için bir neden daha gösterdik. Jeolojik yapısına dikkatlice bakın. Biz onu gezegen statüsünden çıkarttık fakat o bize kalbini, sevgisini gösterdi. Yeniufuklar projesinde dağlar, buzul ovalar, Plüton'un uyduları gibi birçok farklı keşifler yapıldı. Plüton hakkında tüm detaylar gün yüzüne çıktı. İlerleyen videolarımızda bu çalışmayı tüm ayrıntılarıyla inceleyeceğiz. Plüton aşıkları, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.